Ne kadar Kur'an'la içli dışlı olursak o kadar dünyada ve ahirette sermayeyi buluruz. Bugün bir Hafız Efendi vardı. Askerden yeni geldi. Bizim talebimizdi. altı aylık askerlik, tabi askerlik denirse. Ama olsun. Şimdi gitmiş. Tabi diğer arkadaşları falan sürünüyorlar, yatıyorlar. E sormuşlar sen ne iş ne işle meşgulsün ya, ne yaptın? E ben hafızım demiş komutan binbaşı soruyor. Ondan sonra oku bakayım demiş. Okumuş. Tamam demiş. Sen benim yanımdasın. Ne diyorlar ona? Postacı. Oh diyor, yattım diyor <laughs> akşam sabah diyor. E ne oldu bak, dünyada bile Kur'an hafızlığı diğer arkadaşları sürünürken, nöbet tutarken o demek ki binbaşı Müslüman bir adammış. Tamam. Hafız gel, postacımsın. Yanında ne yapıyor? E, çayını götürüyor, kahvesini getiriyor. Rahat. Ya dünyada sıcağı sıcağına yaşadık. Şimdi dinleyince hakikaten etkilendi. Bak Kur'an, ben hafızım dedi. Okudu. Hemen diğerlerinden ayrıldı. Elhamdülillah. İşte ahirette de böyle. Kur'an bir kişiden razı olursa ben bundan razıyım, hoşnutum. Ya Rab beni okudu, içeriğinde hükümlerle amel etti. Allah Celle Celaluhu ona hayır kapılarını açacak. Cennet kapısına doğru onu sevk edecek. Rabbimiz bizi dünya hayatında Kur'an ile yaşayan, kabre Kur'an ile giren, mahşere de Kur'an-ı Kerim'in önderliğinde, şefaatliğinde, eşliğinde çıkan ümmeti Muhammed'den eylesin inşallah.